biraderim, insan yalnız kalınca tehlikededir. İnsan yalnız kaldığı zaman ne demek bu? Mana der ki, yalnızsa bu insan, ya Rahmanidir ya şeytan yalnızlık vardır. Her zaman kaydeler bellidir. Yalnız insan genelde Rahmani değildir. Kalbe kalbi çalışmayan insansa, mürşid kamilde kamil de fena değilse, eğer yani ve üzerinde değilse o insanın yalnızlığı tehlikelidir. Peki niye böyledir? Çünkü yalnızlık diye bir şey yoktur. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Bak ne kadar önemli. Yalnız zannediyor kendini değil değil. Yalnız cahilin yalnızlığı yoktur. Muhakkak şeytan onunlandır. Zaten şeytandan daha şiddetli olan, hakikati olan nefsi onunlandır. O zaman ne oluyor biliyor musun? insan her şeye ama her şeye ne yapıyorsa çalışırken iş yerinde, yürürken yolda yani boş durmuyor evde her yerde her şeyde devamlı din diyanet yapıyor. Bir şey seyrediyor şeytan kurnaz. Diyor ki seyretiyorsun ama sen Allah'tan gafilsin. Buyur buradan gel. Yalnız insan işte kadar çalışmıyor başlıyor. Doğru ya işte falan Aynı şeytan sonra oradan uzaklaştırırken başka bir şeye sokuyor onu. Oynuyor. Nefisten şeytan insanın aklıyla öyle bir oynuyor ki, o yüzden o yalnızlık tehlikelidir. İnsan o yüzden, büyükler de o yüzden, İslam da onu ee, Salihlerle, muhabbetli Müslümanlarla oturup kalkmak o yüzden çok önemli. O zaman yalnız olmuyorsun. Ve artı üçüncü sıra Bilal Emin oluyor. Müjde de gelmiş. İşte o yüzden çok önemlidir. İnsan yalnız kaldığı zaman kalbine gelen bütün düşüncelere cevap veriyor. Hem de sofi ise din diyanete karıştırıyor. Düşünebiliyor musun? Hakikati cahil. Hakikatinde ilimli değil. Hakikatinde ilhamlı da değil. Böyle bir insanın hakikatinde yaşadığı bu. Onun yalnızlığında nefsi ve ruhu var ya içeride. Ruh da esir olduğu için zaten İşe girmemiş, işyata girmemiş yani barza alemine ruh yürümemiş. Onun işte yalnızında muhakkak şeytan onun dostudur. Muhakkak. E bu sefer yorum yapıyor Allah muhafaza etsin. Yani kalbine bir şey geliyor, şeytan atıyor. Sağdan ve soldan, top gibi oynuyor. Top gibi oynuyor. Ondan sonra ne yapıyor biliyor musun? Ya diyor, bu öyle de olmaz diyerek ee, hidayeti terk ediyor. O zaman şeytan da susuyor. Bak bak şeytanın özelliği bu. Yani seni gaflete sokuyor. O gafletten sonra ne yapıyor biliyor musun? Korku veriyor sana ya da böyle işte besveselendirmeye başlıyor. Kurtuluş diyor. Uzak duracaksın. Neden? Mahpette insanlarla. Yani o zaman içine geldiği için ne yapıyor? Hiçbir şey demiyor. Hiçbir şey demiyor. Vesvese de vermiyor. Çünkü istediği hedefe ulaşmış oluyor. Allah muhafaza etsin. Başı boş. Hiçbir şey yok. Hikmetsiz hiçbir şey yok. Yani Allah Celle Celaluhu'nun hiçbir şey yok. Allah'ın yaratması var her şeyde. Yüce Rabbimizin yaratması var. Her şey net. Her şey ehl sünnet inancına göre bildirilmiş şekilde var. Biz demek ki kendimizi dinlemeyeceğiz. Devamlı nasihat alacağız. Nasihat alan yalnız olmaz. Nasihat alana yardım edilir. Kamil olmasa da ona Allah Celle, Celle yardım ediyor. Çünkü ya kamil doğacaksın, doğamayacağına göre kamil olunur. E, kamil olmak için de bir ton çile çekiyorsun. Bir ton yolu var bunun Allah razı olsun. Öyledir ama hop diye olmuyor. İşte o, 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 o yüzden de insana muhakkak e, muhabbet lazım. Muhabbetinizi koruyun. Muhabbetinizi sevin. Muhabbeti sevin. Akılla, iradeyle bunu yapın. Unutmayın. Anlayamayabilirsiniz. Kusur değil o. Kusur da kusur değil. Çünkü anlayamama kalıbı var insanda, emmare anlayamaz. Esve'liğin hayatta göremez, gözü vardır görür de görmez, kulağı var işitir ama işitmez. E şimdi bunları bileceğiz, sonra bize sen esve'lisin, emmaresi dendiği zaman da bunu da bilirsek, kalıbımızı bilirsek akıllı oluruz, şeytandan sakınabiliriz. kat türlü sakınamayız, ilme uyarsak sakınırız, nasihat dinlersek sakınırız. Muhabbetli insanlar da olursak sakınabiliriz. Diğer türlü kimse nefsinden kurtulamaz. Kimse şeytandan kurtulamaz. Bu kadar nettir kardeşlerim.